Konunun başı sevmek. Ruhumuzun en büyük hasleti sevmektir. Eğer Allah'ı düşünüyorsak, sizleri düşünüyorsak, bizi düşünüyorsak, bilin ki böyle bir üçlü sevgi üzerine kurulmuş bir dünyanın sahipliğini yapar. Eğer bizim gözlüklerimizle bakarsanız, orada, o üçgende ne göreceksiniz biliyor musunuz? Sevgi göreceksiniz. Allah'la bizi birbirimize bağlayan, Allah'la sizi birbirinize bağlayan, bizimle sizi birbirine bağlayan bir sevgi halesi.